Üstün performans, konfor ve teknolojisiyle çığır açan bir yeni.
Şimdi doğru frekanstasın. Sesi aç ve Opel'in yeni dünyasını hisset. Normal otomobil reklamlarını unut. Artık Mokka var.
Bu duyduğunuz Opel'in yeni tasarım dilinin öncüsü Mokka'nın Türkiye'ye gelişini müjdeleyen radyo spotuydu. Yalnızca tasarımda değil, ulaşmak istediği hedef kitlede ve dolayısıyla iletişim dilinde de kökten bir değişimi hedefleyen bu kampanya için sıradanlığı ve normalliği aşmalıydık. Less Normal yaklaşımıyla global olarak kurgulanan kampanyanın Türkiye'ye mesajı netti. Normali unut, artık Mokka var. Elbette böyle bir kampanyanın ünlü işbirliği de pek normal olmazdı. Team Mokka adını verdiğimiz sıra dışı ünlülerle bu enerjiden beslenen teaser filmler hazırladık. Lansmanımız sahne şovlarıyla da normalden uzaktı. Bu sıra dışı gösteriyi felsefemizi de anlatan lansman filmimiz izledi. Hilton Bomonti'de hibrit bir sahne, Alaçatı Sommerklein'da araç sergileme ve valelerimiz, Akyaka Riders Inn'de influencerların da katılımıyla Ekin Beril konseri, daha az ben, daha çok biz diyenlerle buluştuk. Türkiye'nin en iyi otomobil YouTuber'larıyla saçmalığı bırakıp gerçekleri gerçek kişilerden dinledik. Açık hava uygulamaları, sosyal medya kullanımıyla kısacası her adımımızda normal yaklaşımları değil, stratejik ve sonuç odaklı taktikleri izledik. Tabii nihayetinde sonuçlarımız da pek normal olmadı. Team Mokka videolarımız 11 milyondan fazla, lansman filmimiz ise 13 milyondan fazla izlendi. Ve hepsinden önemlisi, iletişimde sıfırladığımız saçmalık oranı bize daha çok hayat ve daha çok dans için alan sağladı.